Asla beraber olamayacağız. Aynı evi, aynı teni paylaşamayacağız. Aynı masada oturmayacağız. Hatta aynı şehirde bile oturmayacağız. Belki bir gün son kez görüşeceğiz. İkimiz de bunun son olduğundan habersiz. Son kez el ele gezeceğiz. Belki de son kez söyleyeceğiz birbirimizi sevdiğimizi. Yine beraber planlar yapıp tutamayacağız. Son sözleri vereceğiz birbirimize ve elbette yollarımız yine ayrılacak bir gün. Sonra aramıza şehirler girecek. Hiç karşılaşmayacağız. Tesadüfler bile bir araya getirmeyecek. Sonra belki birimiz öleceğiz, diğerimiz hiç bilmeyecek.